Merhaba kıymetli dostlar. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Bir günde bu işlemi bugün Tarabya tarafında bir çalışma gerçekleştiriyor. Güzel bir hava var İstanbul'da bugün. Biz de kalite farkımızı ortaya koyarak bir çalışma daha burada gerçekleştireceğiz. Bugün çalışma yaptığımız daire yaklaşık yüz yetmiş yüz altmış metrekarelik bir daire, geniş bir daire. Bunun yanında e, birkaç duvarda böyle koyu renkler var. Biz onları bir astar uygulaması gerçekleştirdik. Daha sonra iki kat boya uygulamamızı gerçekleştirdik. Görüyor musunuz arkadaşlar dairenin ne kadar büyük olduğunu videoda da görebiliyorsunuz. Buna rağmen tecrübeli ustalarımız burayı yine söz verdiği gibi gün içinde müşteri. Sevgili dostlar, günün sonunda tekrardan merhabalar. Bugün Tarabya tarafında Hamit Bey'in dairesini boyadık. Yaklaşık yüz yetmiş metrekarelik bir daireyi aynı günde teslim etme başarısını gösterdik. Ee, üç dört duvarda koyu renk vardı. Onları da açık renge boyadık. Astar uygulaması yaptıktan sonra. Dediğimiz gibi hızlı ve kaliteli iş yapma anlayışıyla bizleri tercih eden insanların evlerini marka boyalarla en iyi şekilde boyamaya devam ediyoruz. Müşterimize hayırlı olsun. Başka bir yerde, başka bir mekanda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Son olan renk ise yine Filli Boya'nın kum beyazı rengi, açık bir ton. Müşterimiz burada.